Ninja Turtles ve AteşSpor arasında gerçekleşen mücadelede galip gelen taraf AteşSpor ekibi oldu.
En baştaki
Bu maç hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Hocam ilk önce bu ikinci maçımız. İlk maçta bir hüsrana uğradık. İkincisi de arkadaşlarımızın yardımıyla güzel bir sonuç çıktı. Mücadele ettik. Memnunuz. İnşallah devamını getireceğiz.
Başarının, adı, başarının adını Azmin Zaferi koyuyorum. Takım olarak iyi mücadele ettik. İyi pres yaptık ve takımın yerde durmasıyla birlikte maçın galibi olduk.
Geçen maç çok buruk bir <laughs> mağlubiyet aldık arkadaşlarla. Kadroda göründüğü gibi zaten bir revizyona gittik. Şarttı. İlk takım oturmamıştı. Bu takım biraz daha iyi. İnşallah daha iyi olacak. Yani aramıza yeni katılan Semih. Şu an kamerada gözükmeyebilir.
Ramazan arkadaşımız da.
Ramazan arkadaşımız var. İkisinin de ayağına teşekkür ediyorum.
Semih gel kardeşim. Gel.
İyiydik. Bugün sahanın her yerindeydik. İyi pres yaptık. Özellikle Ramazan Karaman. Çok şık iki golü var. İnşallah gollerin devamını diliyorum.
İnşallah, inşallah.
Daha iyi olacağız.
Her şeyin kısası inatçılığımızın karşılığını aldık. Geriye düşsek de ne kadar azimli, hırslı olduğumuzu gösterdik. Bu galibiyet hırsın parçasıydı. İnşallah başarılarımızın devamını diliyorum.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.